Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta speedrun yapmaya çalışacağız. Parkurda speedrun yapmaya çalışacağız. Ben biraz oynadım aslında, yani biraz mıdır yani. Bilmiyorum ama ben bayağı bir oynadım ve speedrun yaparak geldim. Ve bugün size nasıl e, ya şu anda aşama yüz on sekiz, bunu bir yere not alın isterseniz. Ben yapabildiğim kadar, yani ne zaman durursam ya, ama yani çok zor olan kısımlarda mesela nereden bileyim, şuralar falan kolay ama oralar, oralar benim değil. Yani e, speedrun, speedrun'da durduğum yerde en baştan sanki bütün speedrun'ım bozuluyor. Yani hiç durmadan dümdüz parkura devam edeceğim. Hiç ama hiç durmamaya çalışacağım. Ee, öldüğüm zaman ve durduğum zaman speedrun yeniden başlar. Video değil bakın. Speedrun yeniden başlar. Yani sıfırlanır bütün emeklerim. Öyle diyeyim size. Ve isterseniz hemen videoya başlayalım. Ben e, ilk bir, bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Anladım. Okey. <sighs> Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dakika abi ya. Ben bu parkura mı girecektim? Bakayım adına. Bir dakika. Tamam, burada. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, başlamış bulunmaktayız şu anda. Şu anda speedrun'a başlamaz olaydım. Speedrun'ın içine ettiniz. Speedrun çekeceğiz dedik. Gülmeme challenge mi çekiyoruz? Speedrun mı çekiyoruz kardeşim? Kardeşim ben speedrun'da bu kadar kötü değilim. Bir dakika, ben buraya geçeyim. Heh. Artık geldim. Evet arkadaşlar, speedrun'ımız şu andan itibaren başlamıştır. Şu ana kadar hiç durmadım. İnşallah da durmam. Ben, biz burada ne yapacağız anlamadım ki ben burada ne yapacağımı. Ha, böyle geçecekmişiz. Evet arkadaşlar. Hala speedrun'ımız devam ediyor. Hala devam etmektedir. Hmm, bak bu beni zorlar. Bu beni zorlar. Hmm. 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 Yes. Burada durmak zorundayım. Şunların e, ne kadar olduğuna bakıyorum. Hmm, yok. İstemem. Çünkü bazenleri alıyorum. Buralar easy yani. Buralar easy. Çok easy. Easy dediğim kolay yani.
Ha, mora mı değil? Ben neye değmeyeceğimizi anlamadım ki. Ben öylesine gidiyor sandım. Oğlum biz burada ne yapacağız? Böyle mi gideceğiz? Ha, böyle gidecekmişiz. Çok da yani. Abi bir dakika. Şu anda tuşa basıyorum. Tuşa basıyorum. Anne videodayım. Videodayım. Tuş gitti. Bakın arkadaşlar şu anda sesini duyuyorsunuz. Heh geldi. Zıplama. Heh geldi. Şükür be. Gitti sandım ha. Oğlum bilgisayarın tuşları gitseydi ben ne yapacaktım? Biri beni ittirirdi o zaman herhalde. Abi çok aralık var ya. Ya da şöyle yapalım, speedrun demeyelim de. Hiç ölmeden devam, devam etmeye çalışalım. Yani durmak, durmamak istiyorum. Ama çok zormuş parkur. Ben öncekinde çok fena geldim de bu zormuş biraz. Az önce şuradaydım arkadaşlar. Bakın şuradan döndüm. Buradan böyle geldim. Buraya geldim, oradan böyle döndüm. Bakın az önce şuradayım. Az önce şuradayım. Tamam. Şu anda ölmemeye çalışacağım. Sadece ölmemeye çalışacağım. Yani ölmeden ne kadar geçebileceğiz bakalım. Onu test edeceğim. İçimdeki oyuncuyu ortaya çıkarmak istiyorum artık. Bu video yarım saat olacak tam. Şu anda dört dakika olmuş. Easy buralar. Buralar zorlamaz bizi. Easy easy. Tamam tamam. Öldüğüm an video biter. Öldüğümde video bitecek. Abi tuşa öyle bir basıyorum ki tuşun hayatını... Abi ben konuşuyordum ama. Ben orada bir şey anlatmaya çalışıyordum. Tuşun hayatı kaydı ya. Abi tuşa basa basa tuşun hayatını kaydırdım. Biraz sonra tuş da kırılır. Buraya mı basacağız? Aynen. Biz buraya basacağız. Ha buraya basmayacakmışız. Bura mı? Aynen bura. Hadi ölmeyelim. Hop hop hop. Bura mı? Bura. Anne videodayım, çık ya.
Ama o eşyaların orada niye duruyor?
Anne boş ver anne, çık ya.
Olmaz.
Anne.
Olamaz. İmkansız.
Anne video. Videomun içine ettin anne ya. Ya abi. Anne.
Boş konuşma challenge. Zemin dört. En kolay olan zemin. Dermişim. Ah, hayatımı kaydırdım. Buraya ben gelmişim. Ben zaten gelmişim zaten. Hadi ki, hadi ki, devam ki, hadi ki. Buraya, buraya bineceğiz ki. Otobüse bin gidelim. Otobüs. Abi bu bug'a mı giriyor? Ne oluyor lan? Aa, evcil hayvanlar diye bir şey var. Evcil hayvan envanteri. Em, e, e, ble, ble, ble. Evcil hayvan envanteri. Oh be şükür. Aa. Bu ne şimdi? Al. Al. Ha, biz buraya basacağız, anladım. Ha. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey denemek istiyorum ya. Aynen. Oluyormuş. Merak etmiştim. Denedim ha yani. Bir şey denemek istiyorum dedim ben orada. Buradan çapraz mı gideceğiz? Aynen. Tam bundan sonra bir dakika. Şimdi arkadaşlar speedrun'ımız burada başlıyor. Yani speedrun dediğim ölmemek, ölmemeye çalışacağız. Hadi bismillah. Başladı. Ölmemeye çalışacağız. Yani ben böyle durabilirim. Ölmemek. Tek amacımız. Oh. Hadi ölme. Ölmedim. Ölme. Ölme. Akıl. Abi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Olmuyormuş. Hani bazenleri böyle aradan kaçabiliyorsun ya. Öyle bir şey var ya. Bu nereye çıkıyor? Aa, bunun sonu nere merak ettim. yüzde on dokuz yapmışım şu ana kadar. Buradan ne yapacağız? Böyle mi atlayacağız? Aynen. Görünmez blok var sanırım da yokmuş. Ya ama bu şimdi şans yani. Ben burada ölürsem bir şey demeyin bana şimdi yani. Burası şans içi. Hadi be. Kesin var ya şu. Ortayı tutmuyorum bile. Kesin orta şu. Orta ve bu. Ya. Orta orta alacak o hali yok ya. Hadi be, orta ortaymış. Eller oynasın. Eller. Ah, ayağıma kramp girdi. Ah. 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 Ayağıma çok fena kramp girdi. Neyse. Ah bak. Yemin ediyorum arada sırada sızlıyor. Ah. Abi bu nasıl bir ayak? Ah. Abi yemin ediyorum. Ah. Ah. Abi, abi yemin ediyorum şu. Bak.
Yemin ediyorum. Aa, şu zıplama tuşuna bastım da oluyor. Aa, neyse. Aa, çok acıdı. Aa. Ayağım karın, ayağımın karınca, karıncalanmasını asla ama asla sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada, bu arada videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, unutursanız da, yani yapmazsanız da canınız sağ olsun. Siz yeter ki düşünün. Sizin düşünmeniz bile yeter. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne yapalım? Yorumlara yazın. Eğer bu videoya on like gelirse bir sonraki videoda hiç durmadan ölme, ölmeme, hem durmamaya çalışacağım hem de ölmemeye çalışacağım. Şu andaki yaptığımın tam tersini yani. Şu anda ben ne yapıyorum? Ölüyorum. Niye? Çünkü ben bir noob'um. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya yüz like gelirse arkadaşımla beraber Roblox speedrun yarışı oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Speedrun yarışı ee, hangi arka? Aa, Ege diye bir arkadaşım var. Speedrun'da çok iyi ama telefonla oynuyor. Bilgisayardan çok daha iyi. Telefonla da iyi gibi. İnşallah bu video eğer yüz like gelirse arkadaşımla beraber oynayacağım bu videoyu. Yani arkadaşımla beraber speedrun yarışı çekeceğiz. Abi ben değdim mi? Değdim mi ben? Kayıtları geriye sarın görün. Ben değmiş miyim ya? Merak ettim. Tabii ben noob olduğum için artık. Çok bir noob olduğum için. Çok bir noob olduğum için. Bayağı bir noob olduğum için. Şu anda bilgisayarın klavyesinden oynuyorum. Ha, ben normal klavyeden oynayayım. Bilgisayarın klavyesi kırılmasın. Neyse boşver. Sizin için değer olacağını. Şimdi bir de buraya değiyormuşum. <laughs> Aa bak burada da uyuyormuş. Buna değince ölüyormuş. Neymiş bu prestij? Anlamadım. Ama bir şey var onda. Ha ben değdim mi? Ben neye değeceğim? Bir dakika. Tam maviye değeceğim. Zıpla öne kay. Zıpla öne kay. Zıpla. Ya abi ben nereye değdim? Sallama ya oyun. Oyun sallama ki. Sallama ki oyun. Sallama. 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 Arkadaşlar bir sonraki videoda hangi oyunla alakalı çekeyim söyleyin. Minecraft mı Roblox mu? <sighs> Sallama lan şunu. Sallamayacaksın. Sallama oyun kardeş. Böyle oynayacağım oyunu. Ben en iyisi böyle oynayayım. Değiyor muyum ki ben, sen bana değiyorsun diyorsun. Burada değmeme imkanı var. Ama zor. Zor oldu. Speedrun'da iyiyim dedim. Kaç defa öldüm. Bir sonraki videoda isterseniz gülmeme challenge oynarız. Tabii ki her zaman üstten gidilmelidir. Atlar sıkıntılıdır. Çünkü kafamız çarptığında biteriz. Ben bir sonraki videoda gülmeme challenge açayım ya. Gülmeme challenge. Eğer bu videoya beş like gelirse gülmeme challenge açacağım. Sözüm olsun size. Ben oradan buraya geçemez miyim? Buradan ben buradayım. Böyle geçeceğim enayi gibi. Ama ben mantıklı düşündüğüm için buradan buraya geldim. İşte. Görüyor musunuz bendeki aklı? Abi zormuş. Abi ben ne kadar yapmışım. Burada tamı tamına arkadaşlar yüz doksan beş tane parkur var. Ben mesela böyle akıllı biri olduğum için her şeyi geçemem. O kadar da akıllı değiliz. O kadar da akıllı değiliz. Kesin buraya değeceğiz var ya. Buraya mı değiyoruz? Aynen, sarıya değeceğiz. Sallama ki oyun ki. Sallama ki. Hadi ki. Devam ki. Bir sonraki videoda isterseniz sizlerle e, TikTok, TikTok, Minecraft, e, Minecraft TikTok'larını izleyelim. Evet ya, ben bir sonraki videoda Minecraft TikTok'larını izleyerek yapabilirim aslında. Evet arkadaşlar, aklıma bir e, ş, e, Allah Allah. Allahu Ekber. Bu ne lan? Boyut durumu. Tıkla diyor. Hmm. otuz Robux'a bir tane parkur atlayacağız. Yok ya. O zaman beni onun hilecisi yapın. Ben hemen mesela burayı geçemedi diyelim biri. Versin bana otuz Robux'u, ben geçeyim. Yani mantıken. Tabii ki ben bir pro ve akıllı olduğum için botluğa çalışıyorum.
Ha, biz buraya değmeyecekmişiz. Lan biz nereye değeceğiz? Maviye mi şimdi, beyaza mı? Beyazaymış. Kardeşim beyaz diyorsun, maviye. Hadi. Kanka bu speedrun olmadı. Normal parkur oldu. Ölme challenge oldu bu ya. En çok ölen kim yarışmasını yapıyoruz şu anda. Burada. En çok ölen kim yarışmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Wa, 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 wa. Wa, wa, wa. Bir sonraki videoda gülmeme challenge yapacağız, evet. Hatta bir sonraki videoda TikTok challenge'larını izleyelim. Arkadaşlar bu arada ben ilk, yani yeni bir e, YouTube YouTuber olmaya çalıştığım için, yani olamayacağımı düşünüyorum. İnşallah da olurum ama. YouTuber olmaya çalışıyorum ben. Mesela bir mesela nasıl diyeyim? Neyse ben konunun e, açığına geleyim. Arkadaşlar ben şu anda e, yeni olduğum için, yeni bir YouTube kanalı açtığım için şu anda kameram gözükmüyor maalesef. Özür dilerim onun için. E, onun için ben bir çare bulmaya çalışacağım. E, kameramın nasıl açıldığı ile ilgili. Umarım beğenirsiniz yani. Bu arada arkadaşlar benim gülme krizim var. Yani gülmeme challenge'da net gülerim. Ama bir de ama dememe challenge yaparız. Ama, ama dememe challenge'da ama diyen ben. Zor. Bu arada Ömer Esat, sen bu videoyu izliyorsan like atıp abone olmayı asla ama asla unutma. Salladım. Tamamen şu anda salladım. Ömer Esat diye birine. Kimse artık. Ya abi ben nereden bileyim onun öyle gideceğini? Al. Al ki. Bir dakika ben bir şey demeyeceğim. Şurada hani böyle kalınabiliyor ya bazen. Neyse. Lan ben değdim mi ya? Boyut durumu. Bak bir skip otuz tane Robux'a. Yok ya. Yok canım. Ne yapayım? Al. Abi yalancılığın bir, bir, bir milyonu ya. Değmediğim halde değdin o. Abi şu deliği mi tutturdum? Şuradaki de bak geldim. Aynısını yapayım bak. Şöyleydim ya. Konuşuyordum. Ha bir dakika olmadı. Böyle konuşalım tamam mı? Böyle geldim şu deliği. İstesem de tutturamıyorum bakın. Şu deliği böyle tutturdum. Nasıl bir şans bu ya? Bu arada ben ölünce niye saçım havaya kalkıyor? Sonra geri geliyor. Ben yoksa peruk mu tatıyor, takıyorum? Tatıyorum. Ben peruk tadıyorum arkadaşlar. Peruk yiyen.
Evet arkadaşlar, kışkırtma videosuna hoş geldiniz. Beni kışkırtmaya çalışanlar videosu. Arkadaşlar ben bu videoyu yarım saat yapamazmışım. Daha on dokuz dakika olmuş. Da sizin için yirmi, yirmi dakika yaparım. Bir dakika daha fazla oynarım. Sizin için on parkur daha yapacağım arkadaşlar. Sayacağım bak, elimle sayacağım. Elimle şu anda saymam çünkü elim dolu. Ama aklımda sayarım. bir. Burayı saymıyorum çünkü ikisi de bağlı olduğu için. Hala bir. iki. Bir dakika, elim yoruldu. Hala iki. Burası da ona bağlı çünkü. on parkur sadece. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Hadi bu parkuru da yapayım sizin için. O sırada ben hadi bir sizin için bir tane daha bir tane daha deyip parkurun sonuna kadar gelirim. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz, videomuz bu kadardı. Ne kadar parkur yaptığımı görmek isterseniz şu aşağı bakarak anlarsınız ne kadar yaptığımı. Ben bu aşağı atlayayım hatta şuradan. Ne kadar yaptığımı anlamışsınızdır herhalde yani. Şu aşağı bakarak. iki yüz otuz sekiz parkur yapmışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda ama dememe ama dememe yapma yap yapmaya yap, yapmamaya çalışacağım. Umarım bu video bu videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı asla ama asla unutmayın. Yapmazsınız da canınız sağ olsun. Ve bir sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.